Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Aysu. Bugün sizinle e, yapımı çok zormuş gibi görünen ve ama on dakikada nasıl harika bir sufle yapılır sizinle bunu paylaşacağım. Ben e, tulumba tatlısından sonra en çok sevdiğim şey sufle. Ve e, yorgun olduğunuzda, antrenmandan geldiğinizde evinize misafir gelecek, ne yapayım, nasıl bir şey yapayım, hazır koymak istemiyorum dediğinizde çok az bir malzeme ile on dakikada harika sufle nasıl yapılır onu izleyeceğiz. Gelin bakalım nasıl yapıyorum. Evet arkadaşlar, suflemin yapımı için kullanacağım malzemelerde kırk gram tereyağı, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı kakao, bunları eliyoruz. yüz gram bitter çikolata, iki yumurta akı, iki yumurta sarısı, bir çay bardağı süt ve bir çay bardağının yarısı kadar, yani iki yemek kaşığı oluyor, şeker kullanacağım. Bunda püf nokta yumurtanın akıyla yumurtanın sarısını karıştırmak. Ayrı ayrı karıştırmamız hem daha fazla kabarmasını hem de e, suflenin kıvamını daha iyi almasına neden oluyor. O yüzden bunun özellikle ikisini ayırmamıza dikkat edelim. Evet, suflemin yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle küçük bir cezveye bir çay bardağı sütümü alıyorum. Ve daha sonra kırk gram ayırmış olduğum tereyağını boşaltıyorum. Evet. Daha sonra ocağa kaynaması için alıyorum. Evet. Tereyağı eriyene kadar iyice kaynatıyorum. Kaynamış olan ve erimiş olan sütümle tereyağımı bir kabın içine alıyorum. yüz gram çikolatalarımı ekliyorum. Sıcak sıcak ve kakaomu ekledikten sonra hemen çikolatalarım erimesi için güzelce karıştırıyorum. İçindeki sıcaklığıyla çikolatalarımın eriyene kadar iyice çırpacağım. Evet, karıştırmaya devam ediyorum. Zaten sıcaklığıyla hemen çikolatalarım kendini bırakacak. Çok katı bir kıvam almayacak, çok sıvı da bir kıvam almayacak. Karıştırmaya devam ediyorum. Kakaolarımı da iyice yediriyorum.
Hazırlamış, hazırlamış olduğumuz çikolata karışımını bir kenara alıyoruz, bekletiyoruz ve şimdi iki tane yumurta akımızı kabımıza alıyoruz ve ayırmış olduğumuz iki yemek kaşığı şekerimizi de kabımıza alıyoruz. Mikserimizin en hızlı seviyesine kadar alıp köpürene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, karıştırmış olduğumuz yumurta akımızın kıvamı krem şanti haline aldığında şöyle sarstığımızda, hatta çeviriyoruz, düşmüyorsa olmuştur demektir. Evet, bunu bir kenara alıyoruz. Şimdi az önce yapmış olduğum çikolata sosuma iki adet yumurtamı ekliyorum. Bir yemek kaşığı unum ekledim ve iyice karıştırıyorum. Karıştırmaya devam edeceğim. İyice yedirmem gerek. Unlarım içinde pütür pütür kalmayacak şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Unumun içinde kalmaması için çok dikkatli olmam lazım. Evet. Bundan sonra son aşamaya geçeceğim zaten. Evet, karıştırma aşamam bitti. Şimdi son aşamaya geçiyorum. Karıştırmış olduğum yumurta akımı alıyorum. Yavaş yavaş yumurta akımdan yapmış olduğum sosumu ekleyeceğim. Burası çok önemli. Bu sosu söndürmeden karıştırarak yapmamız oldukça önemli. Biraz alıyorum bir miktar. Evet, şimdi karıştırmaya devam edeceğim. Katı olması sizi korkutmasın. Şimdi bu yumurtanın şeyiyle birleştiğinde, yumurtayla birleştiğinde zaten hemen kendini bırakıp güzel bir kıvam alacak. Aşağıdan yukarıya. Evet arkadaşlar, suflelerimi yerleştirdikten sonra orta kısık ateşte onları bekletiyorum. Bir bez alıyorum. Sofra bezi olabilir, herhangi bir bez olabilir. Tenceremin kapağını kapattıktan sonra su damlacıkları oluşmaması için bu beze saracağım. Güzelce kapattım. Buradan tuttum ve kapatıp suflelerimi bir on dakika, on beş dakika pişmeye bırakıyorum. Evet, Suflelerim hazır. Hemen birini servis tabağına almak istiyorum. Üzerine çok hafif bir pudra şekeri rendeleyeceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. on dakikada pratik, mükemmel bir tadı, kahve yanında.